Merhaba arkadaşlar, Elif ben. Masalımız Babaannenin Sihirli Bayramı'na hoş geldiniz. Önceki videolarımızı seyrettiniz mi? Seyretmediyseniz Nevin Hala'nın kanalına abone olup Babaannenin Sihirli Bayramı'nı baştan izleyebilirsiniz. Masalımızda insanlarda iyi hisleri çoğaltan canlar ve kötü hisleri çoğaltan cinlerle tanıştık. Aynı zamanda cin mi, peri mi, insan mı tam bilemediğimiz ama herkese ve her şeye aynı sevgiyle yaklaşan Can Baba'yı tanıdık. Bir önceki bölümde Can Baba'nın büyük cin İblis'e bile saygıyla yaklaştığını gördük. Ne dersiniz? Ne olursa olsun başkalarına saygıyla yaklaşırsak daha iyi sonuç elde eder miyiz? Bakalım İblis Can Baba'nın adaletli ve saygı dolu yaklaşımına nasıl karşılık veriyor? 23. bölüm İblis ile Anlaşma. Sabırsızlandığımı hissediyorum. Hiçbir şey olmuyor. Biz burada Can Baba ve gözlüklü yılanın, daha doğrusu İblis'in birbirine bakmalarını izleyip duruyoruz. Burada daha ne kadar böyle durabiliriz? İblis pes etmezse hepimiz sonsuza kadar burada mı duracağız? Topluluk da sabırsızlanıyor galiba. Yavaş yavaş insanlar evlerine gitmeye başladı. Belki de bayram olduğunu hatırlayıp onları bekleyen aileleri olduğunu düşündüler. Acaba okul ailelerimizi aradı mı? Okulda ya da evde olmadığımız için mi endişeleniyorlar? Belki polise başvurmuşlardır. Bak diyor Can Baba sonunda. Yine aynı nazik ve sakin sesiyle anne Ayşe felç oldu ve konuşamıyor. Ailesinde kaç kişi yaralandı? Sadece bu değil. Bayram namazında kavga çıktı. Şehirdeki kavgaların sayısı belirsiz. Çoğu ailenin bayramı mahvoldu. Bu intikam nereye kadar? Ancak bayram insanlar için sonsuza dek mahvolursa adil olur. Yılan acayip bir şekilde yüzünü buruşturuyor. Kötü bir gülümsemeye benziyor. Umarım bundan sonra iblisi bir daha görmem. İnsanlar gerçekten iyi olsalardı ne benim ne de bir başkasının onlara zarar vermeyeceğini biliyorsunuz. Onların sefaletine bizim kadar sebep olan kendi içlerindeki kötülüktür diyor. Can Baba'yı ikna etmek istiyor gibi görünen iblis. Can Baba başını sallıyor. Evet ama işte buradayız. Sonsuza kadar benim iradem altında kalabilirsin. Gönlüm izin vermedikçe sen bu durumdan kurtulamazsın. Ben bunu istemiyorum. Sana özgürlüğünü verirsem insanlara karşı bu intikam savaşını durdurman gerekiyor. İblis hiçbir şey söylemiyor ama bu defa daha olumlu düşünüyor gibi. Can Baba da İblis'in tereddütünü hissediyor gibi. Yolumuza devam etmemiz için ne gerekiyor?
Her yıl beni bayramda anarsanız diyor iblis zekice gülümseyerek. Anarsanız diyor iblis zekice gülümseyerek. Can Baba başını sallıyor. Bunu kabul edemem. Hem sen bana bağlısın, ben sana değil. Ve devam ediyor. Sana her istediğimi yapabilirim ama benim amacım bu değil. Amacım bayramlarda insanlardan uzak durmanız, rahatlıkla bayramı kutlayabilmeleri. Buna karşılık özgürlüğünü vereceğim. İblis isteksizce cevap veriyor. Eh yani. Peki ama bugün burada insanlar bayram kutlaması yaparsa biz bugün ve gelecekte uzak dururuz. İblis insanların doğrularını ve köklenmiş geleneklerini değiştirmesinin ne kadar zor olduğunu mutlaka biliyordur. Ve galiba Can Baba'nın insanları ikna edeceğine inanmıyor. Can Baba biraz düşündükten sonra bugün burada ve gelecekte bayram kutlanacak. Söz veriyorum. Eğer gelecekteki bir bayramda bile bu evde bayram şenliği olmazsa anlaşma bozulur. Durmadan anlaşmayı bozacak bir deli karıyor yılan diye düşünüyorum içimden sinirlenerek. Anneanne Fikrin herkes kendi çıkarını düşünüyor ilk başta. Bu en doğal şey. Kızmamak gerek diyor içimden geçenleri duymuş gibi. Can Baba reddediyor. Söz verebileceğim şey nerede yaşarlarsa yaşasınlar Ramazan bayramını bugün ve ilerideki her bayramda en az bugünkü gibi bütün çocukları mutlu edecek şekilde kutlamak. İblis bir şey söyleyecek gibi görünüyor ama Can Baba sözünü kesiyor. Bak ben seninle anlaşma yapmak istiyorum. Bunun benim için gerekli olmadığını biliyorsun. İblis yine hırçın gülümsüyor. <laughs> İnsanlar çabuk unutur. Unuturlarsa bu bizim suçumuz değil. Can Baba biraz düşünceli ama yavaşça başını sallıyor. Belki de insanların bu sözü tutmayacaklarından endişeleniyor. Peki ya Can Baba ölünce cinler yine bayramı mahvederlerse? Fikrin, cinler anlaşmayı bozamaz. İnsanlar ve cinler arasındaki bir anlaşma insan öldüğünde bile sonsuza dek geçerlidir diyor. Düşüncelerime cevap vermesi beni biraz rahatsız ediyor. Allah'ın adına yemin et. Ramazan bayramını şatafatla kutlayan en az bir kişi olduğu sürece cinler bayramda insanlardan uzak duracak. Kötü hisleri olsa da kavga etseler de siz insanların bu hislerini bayramda kuvvetlendirmeyeceksiniz. İblis biraz tereddüt ediyor ama sonra isteksizce Can Baba'nın sözlerini tekrarlıyor. Ben İblis, Ramazan bayramını şatafatla kutlayan en az bir kişi olduğu sürece ben ve diğer cinler bayramda insanlardan uzak duracağımıza söz veriyorum. Arda endişeyle, peki diğer cinlerin bu sözü tutacağını nereden biliyoruz diyor. İblisin anlaşması diğer cinlerin kanunudur. Daha doğrusu bu bir doğa kanunudur. Ve hem Can Baba hem de İblis bunu biliyor diyor. Anneanne Fikrin çok düşünceli görünüyor. Sanki canı sıkan bir şey varmış gibi.
Evet arkadaşlar, bir bölümün de burada sonuna geldik. Ama ben bu son bölümleri okurken hep acaba ben zor durumda insanlarla karşılaştığım zaman nasıl konuşuyorum diye düşünüyorum. İtiraf edeceğim size. Her zaman saygılı davranmıyorum. Bazen fevri cevap veriyorum. Ve şunu anladım ki ne kadar haklı olursam olayım karşımdakine saygıyla cevap vermezsem hiçbir zaman istediğimi elde edemiyorum. Evet, bugünün bölümü bununla ilgili. Şöyle bir düşün. Hiç söylediğin veya yaptığın bir şeye pişman oldun mu? Ne demiştin? Ne yapmıştın? Ve acaba neden öyle yapmıştın? Bunu bir düşün ve eğer aynı olayı yeniden yaşasaydın, söylediğin veya yaptığın şeyi değiştirebilseydin, şimdi nasıl yapardın? Bu görev ne mi yapacak? Hemen size anlatayım. Şöyle, eğer gelecekteki olaylara nasıl hareket edeceğinizi gözümüzün önüne getirirsek, nerede ne söyleyeceğimizi çalışırsak istediğimiz şekilde hareket etmemizi daha kolay sağlayacak. O yüzden yarın masalımızın devamını ve yeni bir görev yine Nevin Hala'nın kanalında olacağım. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.